Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows on birde arka planda çalışan uygulamaları kapatmayı göstereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce videoyu yararlı bulduysanız, bulursanız, işinize yararsa eğer ki like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi seriden başlayalım arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Kısa ve net olsun. Başlangıç sekmesine tıkladığımızda arkadaşlar ayarlar sekmesi geliyor. Gördüğünüz gibi ayarlar sekmesine tıkladığımızda uygulamalar bölümüne geliyoruz. Ve burada başlangıç sekmesi var yine içinde. Buna tıkladığınızda burada başlangıç uygulamalarını göreceksiniz. Yani daha öncesinde Windows Alt Tab olarak e, açtığınızda orada başlangıç sekmesinde e, açıldığında otomatik çalışan uygulamaları kapatmak için uğraşıyorduk. Burada güzel bir kısa yol yapmışlar. Burada diyor ki arkadaş senin diyor bilgisayarın açıldığında diyor otomatik çalışmak isteyen programlar bunlar diyor. Gördüğünüz gibi. Bunları buradan açabilirsin, kapatabilirsin. Biz buradan bazı uygulamaları kapattık. Bazı uygulamaları da açık bıraktık. E, bunu da kapatalım. Fark etmemiştim. E, bu bu kadar arkadaşlar. Ve e, Windows'un içinde bu uygulamalar tabii ki de bir de ne var? E, sistem dosyaları var. Yani Windows'un açıldığında sadece uygulamalar otomatik başlamıyor. Windows'un kendini e, çalıştırması için gerekli bulduğu programları siz bilgisayarda açtığınızda açılıyor. Ama gereksiz olanlar da olabiliyor. Bunları da arkadaşlar arama motoruna geldiğimizde sistem yapılandırması mıydı? Unutmadıysam. Evet, sistem yapılandırması diye yazdığımızda böyle bir dosya karşımıza gelecek. Buradan arkadaşlar hizmetlere geldiğimizde gördüğünüz gibi bunların hepsi bilgisayarımız açıldığında çalışan programlar. Gördüğünüz gibi. Durdurulmuş olanlar da var tabii ki içinde. Buradan tüm Microsoft hizmetlerini gizle dediğimizde bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bunların bunlar şu anlama geliyor. Bunlar çalışmasa da Windows'unuzun, bilgisayarınızın çalışmasına sorun etmeyecek programlar. Yani yazılım dosyaları değil. Bunlar ekstra içeride bilgisayarı kullanırken ihtiyaç duyduğunuz programlar. Mesela A M D'nin ekran kartı uygulaması. Gördüğünüz gibi. Yani bunu kapatsam bu benim bilgisayarım çalışması engel olmaz. Yani ne olur? Görüntüyü net alamam, iyi alamam. O ayrı bir şey tabii ki de. Mesela XSplit VCam diye e, uygulamamız varmış. Bakın bunu biz açık olduğunu bilmiyorduk. Kapatalım.
Ya da şöyle yapalım. Ben bunları şimdi hangisini tıkladığımda iptal edecek diye kestiremiyorum. En iyisi hiçbirini ellemeyeyim ben. Tümünü devre dışı bıraktığımda ha anladım. Tamam. Okey. Evet, bunları güncelleştirmelere ihtiyacımız var mı? Neyse dursun şimdilik. Böyle yapalım. Aynen böyle. Durduruldu. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda bu şekilde başlayacak arkadaşlar. Riot Games'in programıymış bu da. Buna da gerek yok. Tamam'a tıkladığımızda yeniden başlat diyor. Yeniden başlata tıkladığımızda arkadaşlar arka planda çalışan uygulamamız temizlenmiş oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoların gelmesi için sizin beni desteklemeniz gerekiyor. Uzun bir süredir video atmıyordum. Windows on bire yeni geçtim. Windows on bire geçtiğim için de bazı şeyleri göstermek istedim. Takıldığınız şeyleri e, videonun altına yorum yapıp sorabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.